Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoya karşınızdayım. Bugün Survival Games diyordum. Neydi? Ha, Skywars oynayacağız arkadaşlar. Lütfen abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve like yorum atarak da beni gerçekten sevindirmiş olursunuz arkadaşlar. Evet, şunu bir de şöyle al bunları. Up, bunu da ikiye al, tamam. Up, şunu giy, tamam. Bunu bir al. Acaba Nether portalına gidebiliyor muyuz abi çakmakla? Gerçekten şunu merak ediyorum. Birisi gelmez, gelmez oğlum. Gelirse de gününü görür anasını satayım. Vay anam, dur yanlış yaptık. Bıt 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 bıt. Abi bana hep dandik şeyler geliyor. Bunun sebebi ne ya? Abi bunun sebebi ne ya? Şuna bakar mısın? Ama bunu ben böyle hayatta öldüremem ki ben bunu ya. Yapacağınız işi düzgün yapın. Madem yapıyorsunuz abi. Ya madem yapıyorsunuz düzgün yapın ya. Adamda kartopu var. Evet, team olalım diyor herhalde. Team olalım dedi ve ben de tamam dedim arkadaşlar ama olmayacağım. Her neyse, şuradan hemen kartopum var. Hadi lan tamam, team olalım hadi. Hayır, onun şey var. Arkadan bizi birileri şey yapmasın da. Evet. Hazza X'te. Git oğlum, ben seninle team olurum lan. Evet, inşallah yeneriz arkadaşlar, bakalım. Yenebilecek miyiz? Evet, 3 kişi kalmışız. Aşağıya inelim. İnşallah aşağıda chest'te bir şey vardır dedim mi hiçbir şey yok. Evet. Evet. Abi attım uçmadı. İyi hadi lan, tamam lan, team lan, gel lan. Oğlum herkes de benden team olmamızı istiyor. Team olacağız bak, team team team. Başına aynen öyle öne yersin gerizekalı. Ortadakini öldüreceğiz seni mal. Bak team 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 team. Team olmayacağım <laughs> tabii ki de. Team. Team olmayacağım ki za. Ölsün gitsin. <laughs> Bir de biz ölüyormuşuz abi, çok üzülürüm. Team lan gel oğlum ya, işte gel ya. <laughs> Evet arkadaşlar, önde yayı var. İnşallah arkadan birileri bizi arkalamaz. <laughs> Evet, arkadan birileri bizi arkalamaz. Çok zekice. Abi ben de blok kalmadı ya. Sinir oldum şimdi ya. Lan gel, ben de blok yok. İnsanın çığırdan çıkartma oğlum. Ben de blok yok oğlum, gel işte gel.
Ya Allah Allah. Ya abi git ya. Anam düştü. O korktum lan. Bizim yaptığımız şeyin onun yaptığı şey ne Allah aşkına ya. Ah bizde Allah aşkına bir şey var mı ya? İşte team diyorum ben sana. Sen de yok team değilik diyorsun. Gerizekalı. Teamiz işte. Bak buna saldıracağız, buna. Buna saldıracağız, buna. Lan bende şey yok. Ben bu adamın var ya. Abi zaten team olmayacağız da olsun, çaktırmayın gene daha. Şunu şuraya koy. Kaz abi ya. Kaz ya. Ne durumlara düştük anasını satayım. Aa, geleceğim, geleceğim, geleceğim. Ben senin yanına geleceğim. Sakın unutma bebeğim. Ben senin yanına geleceğim. Lan vay nasıl kaç. Abi adam düşmüyor. Azza X'ti git şimdi. <laughs> İki oyuncu kaldık arkadaşlar ve what? Hack. Abi hack'in öncelikle şunu söyleyeceğim. Yani <laughs> abi çok güzel ya. Yani çok başarılı bir şekilde yapmışsın. O yüzden seni tebrik ediyorum abi. Kapışın biriniz ölün. Ah öldü. Oh canıma değsin, çok güzel oldu. Anlam ben. Oğlum nereye koyuyoruz lan? Aha dur lan. Hayır gitmeyeceksin. He. Aman diyeyim oğlum. Şöyle kar. Vay vay vay. Adam pro. <laughs> Bir de bizi kesiyormuş. Adam pro. Yayı ve oku var mı onu bilmiyorum. Ama ben oraya gideceğim. Ben oraya gideceğim ve o adamı alacağım. Hem de neyse espri yapacaktım da yapmayacağım. <laughs> Şuradan şunu keselim keselim. Hop tamam. Şunu da keselim de. Ne olur ne olmaz. Hop. Aa, tamam şimdi şuradan şöyle bir tahtaya dönüştürelim bunu. Dur şunu. Ortaya gidelim gene arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursunuz gerçekten beni sevindirmiş olursunuz arkadaşlar. Ortaya atlasam atlamayacağım. Kendimi tehlikeye vurmayacağım. Şu an kalbim aşırı derecede titriyor abi. Şu an kalbim... Ana adam nerede ya lan? Oğlum benim kazmam da yok lan. Lan vay geri zekalı. Ben ne yerim? Vay. Yalnız bizde de var. Şak şak şak. Ana öldük ya la. Ana. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.